Cengiz Numanoğlu'nun şiirini sizlerle paylaşmak istiyorum. Onunla pakladım kalbimi kirden, onunla arındım gizli kibirden, onunla açıldı ufuklar birden, cehalet yaramı onunla sardım, Kur'an olmasaydı ben ne yapardım? Şu nankör nefsimden neler çekti can, her türlü şehveti süsledi şeytan. Kör karanlıklarda kaybolduğum an, sesime ses verdi, tuttu elimden. Kur'an olmasaydı ne yapardım ben? Onunla çevirdim Hakk'a yüzümü, açtım alemlere gönül gözümü. Onda duydum galu bela sözünü, fıtratın sırtına onunla vardım. Kur'an olmasaydı ben ne yapardım? Onunla çevirdim Hakk'a yüzümü, açtım alemlere gönül gözümü. Onda duydum galu bela sözümü, fıtratın sırt, sırrına onunla vardım. Kur'an olmasaydı ben ne yapardım? Çöllerde onunla vakfeye durdum. Şeytanın şerrine tuzaklar kurdum. Fitneyi her yerde onunla vurdum. Ruhumu bataktan çekip çıkardım. Kur'an olmasaydı ben ne yapardım? Gün oldu hicabı yerlere çaldım. Unuttum ölümü, işrete daldım. En zorlu günümde ortada kaldım. Bir nasuh tevbeyle doğdum yeniden. Kur'an olmasaydı ne yapardım ben? Ona sordum nefsimdeki riyayı, dünya denen iki günlük rüyayı. Ona sordum edep ile hayayı, hidayet harcımı onunla kardım. Kur'an olmasaydı ben ne yapardım? Sordum ölüm nedir? Dedi çok yakın. Dosta kavuşmaktır, hiç korkma sakın. Yeter ki o takva tacını takın. Şükür korkmuyorum artık ölümden. Kur'an olmasaydı ne yapardım ben? Kaygılanma dedi kabirden yana. Yüce peygamberden müjde var sana. Cennet bahçesidir her Müslümana. Yeter ki, yeter ki sen yürü Nebi izinden. Kur'an olmasaydı ne yapardım ben?
Ona sordum dehşetini mahşerin, o hercü mercini göklerin, yerin. Ona sordum gafletini beşerin, zillet zincirini kırdım kopardım, Kur'an olmasaydı ben ne yapardım? Onunla terk ettim heva hevesi, onunla dost bildim ilahi sesi. O göstermeseydi gerçek adresi, şimdi ben, şimdi ben kim bilir neye tapardım, Kur'an olmasaydı ben ne yapardım? Aşkı sordum ona, maşuku sordum. Mescid-i Aksa'da kıyama durdum. Arşa secde secde köprüler kurdum. Her seher şahitler gördüm melekten. Kur'an olmasaydı ne yapardım ben? Onsuz çare yoktu hiçbir yareye. Onsuz her yol çıktı bir harabeye. O döndürmeseydi beni Kabe'ye, kim bilir ben hangi yöne sapardım. Kur'an olmasaydı ben ne yapardım? İmana baş eğdi artık kuşkular. Allah rızasına döndü coşkular. Durdu fırtınalar, duruldu sular. Cemal istiyorum şimdi Rabbimden. Kur'an olmasaydı ne yapardım ben?